Merhabalar sevgili öğrenciler. Bugünkü satranç dersimizin konusu tehdit altında kalmış olan şahı korumak. Hatırlarsanız bundan önceki dersimizde tehdit altında kalmış olan şahı korumayla ilgili üç yöntemden bahsetmiştim. Bu üç yöntemden birincisi şahı tehdit eden taşı alarak şahı korumaktı. Ve bugün ikinci olarak da tehdit altında kalan şahı korumak için arayı kapatma yöntemini konuşacağız. Gördüğünüz gibi kale şahımızı tehdit ediyor. Şahımızın kaçabileceği hiçbir yer yok. O halde piyonlar da arkaya gidemediğine göre atımızla, atımızla L şeklinde gelerek arayı kapatarak tehdit altında kalan şahımızı korumuş oluyoruz. Burada tekrar ediyorum, şah hiçbir yere kaçamıyor. Hiçbir yere kaçamıyor. Kaçamadığı için, piyon da arkaya gelemediği için, kaleyi de yiyebilecek bir taşımız olmadığı için yapılacak en doğru hareket atı getirip arayı kapatmak. Gördüğünüz gibi dikkat ettiğiniz zaman bu hamleler sizin için hiç de zor değil. İkinci örneğim, yine gördüğünüz gibi kale şahımızı tehdit ediyor. Şah kaçmaya çalışıyor. Örnek, piyon dur bakalım diyor. Ben oraları kapattım. Demek ki şahın kaçacak yeri yok. Piyon da var. O halde yapılacak şey arayı kapatmak. At atlayamadığına göre kale gelip arayı kapatıyor ve şahını tehditten korumuş oluyor. Evet, bir diğer örneğimiz. Burada dikkat ederseniz kale şahımızı tehdit ediyor. Vezir de bu yolu kapatmış. Şahımıza kaçacak yer yok. Şah çeken vezir ve kaleyi de alamadığımıza göre fil ya da kaleden yardım isteyeceğiz. Kale atlayamıyor. Gördüğünüz gibi yolunda piyon var, engel var. O halde filimizi çaprazdan getirerek arayı kapatarak kalenin şahımızı görmesini engelliyoruz. Ve bu şekilde şahımızı tehditten koruyoruz.
Ve diğer örneğimize geldiğimizde bakıyoruz, şahımızı kim tehdit ediyor? Kale tehdit etmiyor. Sadece yolu kapatıyor. Şahımızın kaçacak hiçbir yeri yok. Ama gördüğünüz gibi bu fil şahımızı tehdit ediyor. Arayı kapatmamız gerek. Kale gidemiyor. Piyon var, engel var. Fil yan gidemediği için arayı kapatamıyor. At düz gitmediği için arayı kapatamıyor. O halde piyon iki kare ileriye çıkarak şahın tehdit edilmesini gördüğünüz gibi engelliyor. Araya piyon koyduk. Ve bir diğer örneğimiz burada kale şahımızı tehdit ediyor. Piyonlar arkaya gidemiyor. Şah öne çıkamıyor. Çünkü fil bu çaprazı kapatıyor. Gördüğünüz gibi şahı kaçmanın mümkünatı yok. Şimdi iki taşımız var bize yardım edebilecek gibi görüken. Biri at, biri fil. At L şeklinde arayı gelip kapatabilir ancak dikkat ederseniz burada bir açmaz kuralı var. Kale açmazda almış durumda atımızı. Kale atımızı açmazda almış. At L şeklinde gelip arayı kapatamıyor. O zaman fili çapraz çağırarak arayı kalenin şahına karşı kapatarak şahımızı korumuş olduk. İşte gördüğünüz gibi etrafımıza iyi bakacağız. Hangi taşın bize yardım edeceğini bulacağız ve bu şekilde şahımızı tehditlerden koruyacağız. Ve gördüğünüz gibi biraz daha karışık gibi görüken aslında çok kolay bir örneğimiz var. Şahımız vezir tarafından tehdit ediliyor. Yanımızda kaleler var ama kaleler düz gittiği için arayı kapatamıyor. Vezir her tarafı kapattığından dolayı şahın kaçacak yeri yok. Veziri de alamadığımıza göre kendi vezirimizi çağırarak arayı kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler, şahı tehdit altında bırakarak oynayamayacağımıza göre o halde şahımızı mutlaka koruyacağız. Hatırlarsanız ne demiştik birincide? Şah çeken taşı almak.
Vezir şah çekiyor. Alamıyorum. O halde ikinci olarak arayı kapatmaya bakacağız. Evet, vezir gördüğünüz gibi arayı kapatarak şahını korumuş oldu. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü satranç dersimizde şahı korumanın ikinci yolu olan arayı kapatmayı çalıştık. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.